Bunları biliyor muydunuz? Eski denizcilerin arasında bilinen fakat pek duyulmamış bir hikayedir bu. Özellikle İngiliz gemilerinde farelerle mücadele etmek için kullanılan oldukça sıradışı bir yöntemden bahsedilir. Bu yöntemde önce bir fare canlı olarak yakalanır ve boş bir tenekeye konularak günlerce aç bırakılır. Daha sonra aynı tenekeye küçük bir fare daha eklenir. Günlerdir aç olan fare, hayatta kalmak için bu yeni gelen fareyi yer. Bu süreç başka farelerin de eklenmesiyle devam eder. Zamanla tamamen yamyamlaşmış, güçlü ve iri bir fare elde edilir. Artık iyice semirmiş ve kuvvet kazanmış bu yamyam fare geminin içine salınır. Yamyam fare diğer farelerin arasına kolayca karışır ve onları birer birer avlayarak gemiyi farelerden temizler. Böylece gemiciler fare istilasından kurtulmuş olur. Bu yöntem bir tür fare nüfusunu yok etmek için geliştirilmiştir. Ancak günümüzde benzer bir strateji toplumlar içinde uygulanıyor olabilir. Zihinleri yıkanmış, eğitilmiş ve güçlü hale getirilmiş yamyam fareler, toplumun içine salınarak insanları birbirine düşürmek ve toplumu içeriden yok etmek için kullanılabilir. Dikkatli olun, aklınızı kullanın ve kendinizi yedirmeyin. Robin Oskay.